Buradaki koltuk için oturma alanı belirlemiştik. Bu oturma alanını da yine Extrude Face komutunu kullanarak buradan uzatma işlemine tabi tutacağım. Orbitle döndürelim. Bakın şu iki yüzeyi seçip extrude yapacağız. Şöyle yapıyorum. Extrude Face. Buradaki iki yüzeyi seçtikten sonra Enter yapıyorum. Uzunluğunu burada 30 girelim. Enter. Tekrar bir daha Mesh Extrude kullanıyorum ve Enter diyorum. İki yüzeyi seçtikten sonra 30 Enter yapıyorum. Tabi bu noktada bir undo Enter yapalım. Extrude Face diyelim. Bunları seçelim. 25 Enter yapalım. Tekrar Extrude Face deyip buradaki iki yüzeyi seçtikten sonra bunu 5 santim kadar uzatalım. Şimdi nesneyi komple seçtikten sonra yine Quick Properties açılacak. Smoothness değerini buradan 4 yaptığımızda yumuşamış halini net olarak göreceğiz. Şu anda nesne oluşturduk ancak yani koltuk modelden çok uzak bir şekilde duruyor. Tabi mesh nesneleri sürekli böyle yumuşamak veyahut da yumuşak formlar vermek zorunda değilsiniz. Belli bölgelerini, belli kenarlarını ve yüzeylerini dilerseniz bunları düz bir şekilde düz forma verebilirsiniz. Bunun için buradaki mesh panelde Add Crease seçeneği var. Add Crease'de seçtiğimiz kenar veyahut da yüzeyleri düzgün hale getirebiliriz. Add Crease deyip buradaki mesela kenarı seçelim. Aynı işlemi yan tarafta simetrik olarak yapalım. Ardından Enter yapıp görmüş olduğunuz gibi bu kısmı tamamen düz hale getirdim. Aynı işlemi şuradaki kenarlar üzerinde de uygulayacağız. Add Crease. Şu kenarı seçtim. Burayı seçtim. Burada daha önce de belirttiğim gibi Shade with Edges görüntüleme tipini seçmeniz lazım ki hem kenarları hem rengi aynı anda görebilirsiniz. İki kenar seçtikten sonra simetrik olarak Enter dediğimizde bu kısımları görmüş olduğunuz gibi düzgün hale getiriyor.
Aynı işlem yüzey için de geçerli arkadaşlar. Mesela buradan Add Crease deyip de yüzeyin üstüne geldiğinizde illaki kenarı seçmek zorunda değilsiniz. Buradaki yüzeyleri filtre kısmına da face yapalım. Buradaki yüzeyleri seçtiğimizde buraya Enter deyip de bir daha işlemi tekrar ettiğimizde bakın bu kısmı tamamen düz hale getirdi. Tekrar Enter son komutu çalıştırıyorum. Kenar yüzeyleri seçtim. Enter, bir daha Enter ve bu şekilde düzgün hale getiriyorum. Şimdi üst görünüşte koltuk modelimi biraz daha koltuğa benzemesi için görmüş olduğunuz şuradaki alanı stretch yapacağım bir miktar. Hatta alt kısma bir bakalım. Alt kısmında da sanırım bu mesh yüzeylerde add crease uygulamamız gerekiyor. Şuraya da alt yüzeyi döndürdükten sonra add crease deyip buradaki yüzeyleri seçelim. Enter. Bunları düzgün hale getirdim. Buradaki iki kenarı ve yüzeyi seçtik. Enter seçtiğinizde zaten yüzeyler mavi hale geliyor. Otomatik olarak artık onları düzeltebiliyorsunuz. Buradan da şuradaki kısmı döndürüp bakmamız gerekiyor. Kenarı seçip bunda da Add Crease yapacağız. Şuradaki kenarı seçelim. Veyahut da yüzeyi seçelim. Bu şekilde düzeltelim burayı da. Yüzeyleri de Add Crease ile düzgün hale getireceğim. Filtreyi face olarak seçiyoruz. Add Crease ile bu kısımları da düzgün yapacağım. Köşeleri bıraktım. Bunları komple seçtikten sonra Enter yapıyorum. Bir daha Enter. Bu şekilde düzgün hale getiriyorum. Sadece şu köşelerde biraz eksiklik var. Onları da Add Crease yapalım. Bu kenarı da seçtim. Enter. Bu şekilde düzgün hale getiriyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki koltuk formunu tam olarak algılayabilmek için ESC yapalım. Filtreyi no filtre yaptım. Buradan Shade Shade with Edges yapıyorum. Kenarlarda görüntülensin. Bakın yumuşama değerini biz nesneyi seçip de smoothness yani yumuşama değerini 4 yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi iki kenar arasını yeni kenarlar, farazi kenarlar ekleyerek yumuşatıyor. Ancak bu bazı problemleri de beraberinde getiriyor. Burada eksik olan yüzeydeki kenarlar yüzünden mesela şu kısım çok bozuk duruyor. Üst kısımda da benzer bir durum var. Yine diğer detaylara bakalım. Mesela şuraya bir kenar daha eklemiş olsaydık bu yüzey daha düzgün olacaktı. Daha düzgün duracaktı. Peki mevcut oluşturulan bir modelin üstüne yüzeyler nasıl bölünebilir? Şimdi ona bakalım. Hem buradaki görüntüyü de düzeltmiş olalım. Nesne seçiliyken buradan smoothness değerini none yapalım. Kenarları görüntülesin. Bunun için arkadaşlar buradaki Mesh Edit seçeneklerini kullanıyoruz. Mesh Edit'te Split Face ile yüzeyleri bölebiliyorsunuz. Split Face dediğimizde ve yüzeyi seçtiğimizde yüzey mavi şekilde dönüyor ve yüzeyi bölebileceğiniz çeşitli noktalardan yakalayabileceğiniz snaplar çıkar. Bu snapları tabi görebilmeniz için mutlaka 3D snapları veya da 2 boyutlu snapları açmanızda fayda var. Mesela buradaki face'in tam orta kısmına ve üst kısmına tıklamak suretiyle bir tane kenar ekledim. Aynı işleme devam edelim. Buradaki yüzeyden itibaren devam ediyorum. Enter. Şuradan kesme aracını gördüğüm anda tıklamam yeterli. Nesneyi seçiyorum. Başlangıç noktası bura. Kesme aracını gördüğümde buraya tıkladım. Düşey çıkıyor. Dikkat edin. Bu yolla yüzeyleri bölüyoruz. Tekrar bakalım. Nesneyi seçtim. Başlangıç noktası bura. Bitiş noktası bura. Başlangıcı bura. Bitişi bura. Üst kısmı döndürelim. Üst kısımda da benzer bir işlem uygulayacağım. Split face. Burayı seçtik. Nokta ile birleştirdik. Birinci nokta burası, ikinci nokta burası. Aynı işlemi buradaki yüzeyde de yapalım. Şu bakış açısındayken Split Face'e tıklıyorum. Buradan başlıyoruz. Enter. Yüzeyi seçtim. İki tane nokta verdim. Ve burayı böldü.
Bölme işlemine devam ediyorum. Bu esnada ortho modunuz açıksa daha rahat çalışırsınız. Bu olmadı. En son yaptığım işlemi tekrar edeceğiz. Başlangıç noktası bura. Birbirinin devamı olacak şekilde bölüyoruz. Şurada da aynı işlemi yapıyorum. Tekrar zoom yapıyorum işlemi. Buradaki kısmı seçtikten sonra yüzeyleri şu anda bölmüş durumdayım. Şimdi arkadaşlar ön görünüşe geçip bunu stretch yapacağım. Buradaki oluşturduğum kenarları S Enter yapıp bunları seçtikten sonra sağa doğru taşıyorum. Sağa doğru 10 santim kadar taşıdım. Aynı işlemi burada da yapıyorum. Sola doğru 10 santim. Tekrar nesneyi seçip de buradan smoothness değerini 4 yapıyorum. Şimdi bakın. Buradaki az önce görülen bozulmaların bir kısmını giderdik. Görmüş olduğunuz gibi daha düzgün hale geldi. Yalnız şurada hala kenarlarda bir sıkıntımız var sanırım. Nesneyi seçtikten sonra buradan smoothness değerini none yapalım. Buradan da kenarı düzgün hale getirmek için Add Crease deyip buradaki kenarları şöyle seçiyorum. Enter yapıyorum. Nesneyi tekrar seçip buradan smoothness değerini 4 yapayım. Bu şekilde görüntüleniyor.